Yapacağım. 3'e kadar say.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mercimek. Bugün sizinle beraber Tung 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 Sahur Obby oynuyoruz. Yanımda Albay Gale var.
Merhaba arkadaşlar. Biz Brain Rot manyakları olduğumuz için bu oyunu oynamayı seçtik. İnşallah beğenirsiniz.
Evet, Albay Gale'ı duydunuz. O zaman başlayalım mı Albay Gale?
Başlayalım.
Evet.
Ya ilk yerler çok basit. Şimdi resmen normal merdiven çıkıyorsunuz, Roblox merdivenleri. Ya görüyorsunuz böyle. Burada bir hızlanıyorsunuz. Ben önceden biraz oynadım.
O biraz oynadı, evet arkadaşlar, doğru diyor.
Direkt buralar çok basit. Merdiven çıkıyorsunuz böyle.
Merdivenler gidiyor. Allah!
Öldün mü oğlum?
Sanki düz yolda duruyor, yürüyemiyor.
Sonra şuraya geliyorsunuz. Burada
Arkadaşlar benim ekranımı görüyorsunuz şu an.
Oğlum bu ne lan?
Albay Gale'ın ekranı göremiyorsunuz.
Hasbinallah.
Maalesef.
Ha, burası hiç değişmiyor. Direkt burada şunu, eğer aim'iniz iyiyse şuraya geliyorsunuz. Üstünde kalın, gelin. Sonra buraya hop hop hop.
Evet arkadaşlar, Albay Gale'ı geçtim. Hayır. İkidir şu şeyi veriyor ya. Ekranı veriyor. Videoyu açmadan önce. Ben de bir türlü bir denemek istedim de. İzlenmez diye düşünüyorum. Ya izlenmek için yapmıyorum da.
Arkadaşlar lütfen Mercimek oyunu da takip edin lütfen.
Albay Gale'ı duydunuz arkadaşlar.
Eğer böyle içerikler istiyorsanız. Ben burada hiçbir zaman atlamıyorum. Direkt gidiyorum yani.
Arkadaşlar bir haber vereceğim. Yakında kanala bir sürü yeni üye katılabilir. Bunu size baştan söyleyebilirim. Güzel güzel oynarız. Güzel güzel eğlenirsiniz daha çok. Step 12'deyim. Albay Gale'a bakıyorum. O da hemen arkamda.
Ölecektim lan. Gel. Ah, bismillah tamam. Bismillah hop. Stage 12 daha kolay 11'den falan.
15'e geldim ben.
12'deyim.
Bildiğiniz klasik çocuk oyunu o yani. Çok da bir fark yok.
Ya aslında Tung Tung Sahur'la pek alakası yok. Yani.
Evet, sadece Tung Tung koymuşlar. Al sana Tung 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 Sahur abi.
Yani ama oynayabilirseniz oynarsınız.
Evet, arkadaşlarınızla eğlenmek istiyorsanız.
İşte veya küçük kuzeniniz, işte arkadaşınız falan varsa uygundur yani.
It's raining tacos from out of the sky.
Garip bir oyun. Söyleyeyim.
Kaliteli zannediyordum. O Berry's Prison mıdır nedir var ya. Herkes eskiden bir kere oynamıştır ilk defa ya. İlla ki herkes oynamıştır bir kere. Onunki gibi zannetmiştim.
Oğlum bu neyin mantığı affedersin? Stage 18 ne yani?
Çünkü o kapak fotoğrafında Tung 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 Sahur polis şeyi vardı. Bunun aynısını Labubu'sunu oynamıştım ben.
Hoppala gel. Bam. Bam.
Ben 22'deyim şimdi.
Oh.
Albay Gale 20'de. Şöyle bakabilirsiniz, görürsünüz. Aynen orada görüyoruz Albay Gale'ı. Oo, kaydırak var burada.
Şu yuvarlaklar aslında size düşecek gibi geliyor ama aslında hiçbir zaman düşmüyor bunlar.
Woo!
Ya kaydırma gibi de değil. Direkt normal şey gibi görebilirsiniz onları. Kare. Onlar çok kolay yani.
Evet, Albay Gale doğru diyor.
Hoppala kaydım.
Arkadaşlar, Sigma ile videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. 250 abonede Sigma'nın bütün suratıdır, ismidir falan her şeyi gösterilecek. Merak ediyorsunuz.
Hoppala gösterme.
Evet, merdivenlerden gidiyoruz.
Biraz basit bir hobi diyelim ama küçük çocuklar için çok uygundur.
Aynen.
Bu yüzden 10 yaş altı çocuklardan like bekliyoruz.
Doğru değil Albay Gale. Şeyi görüyorsunuz Albay Gale şu an. O merdivenlerin orada. Ben 29'dayım, o 26'da. Böyle direkt düz yürüyün, zaten bir şey olmuyor.
Sadece boşluklara biraz dikkat edin.
30'dayım.
Bir de ekstra canım proyum falan diye böyle ekstra yer atlamayın.
Wow.
Biraz sıkıntılı olabiliyor öyle işler. Çok basit bir oyun ya. Yani oynarsınız.
Evet, kolay bir oyun. Arkadaşlarınızla kolay veriyorsunuz. Size tung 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 sahuru. Tabii cringe geliyorsa o size kalmıştır.
Yani cringe geliyor olabilir ama hiçbir alakası yok yani.
Arkadaşlar, Brainrot bana da cringe geliyor. Ama çok, nasıl söyleyeyim, bir yandan da çok eğlenceli geliyor.
Garip geliyor bana, öyle söyleyeyim yani. Ne alaka şimdi?
Video başlayalı 4-5 dakika oldu. Ve bu hala 3 dakika. Bayağı kolay bir oldu. Sen 34'tesin, ben 38'deyim. Albay Gale şu an 34'te, 35'te, 39'dayım. Ha, şuradaki bulutların orada görüyorsunuz arkadaşlar. Durun size şöyle göstereyim. Minecraft'taki end adalarına benziyor. <laughs> Sadece çim blok.
Oha şey geldi.
Bana gelmedi arkadaşlar. Albay Gale'a şuradaki free şey var ya.
Bana da gelmedi de gelecek yani. Stage'i bitirince gelecek. Yani şu stage'i bitir, şurada olması lazım. Yok bu sefer.
42'deyim ben. Albay Gale 40 37'deymiş.
37, 38, 38 evet.
Ne kadar boktan bir oyun ya. Ben sevmedim aslında ya.
Arkadaşlar Albay Gale sevmemiş ama artık başladık ve bitirmek zorundayız.
Zaten çoğu bitti ama çok basit bir obby ya.
Arkadaşlar bitirdim ya. Albay Gale de geliyor şimdi, dur onu bekleyelim. Aa, geçtim. 46'dayım, o 45'te. Aa, 41'de. Üf.
Oğlum bu ne ya?
Sürekli şey oluyor.
Arkadaşlar çok garip şeyler bunlar ya.
Evet bu. Hadi bu olsun.
Oğlum bu ne ya? Of.
Ha bir şeymiş.
Hani beleşti amına koyayım ya. Ya o kadar basit ki yani.
Neyse arkadaşlar. 50'de bitiyor büyük ihtimal. Ben 48'deyim. O, şu an 43'te Albay Gale şu an. Evet ve bitirdik arkadaşlar. Millet hayırlı uğurlu oluyor. Evet.
Oha lan, boşlukta yürüyebiliyoruz.
Arkadaşlar çok iyi. 46'da o şu an. Onu bekliyoruz. Oğlum. Speed o kadar fazla. Anında ölüyorsun. Arkadaşlar öleceğim bir hata verdi.
Hasbinallah.
Konya'ya değil. Kenya. Dur öleyim. Ha. Tamam arkadaşlar geldim biraz daha. Para para.
Basit bir oyun.
Evet.
Küçüklerle oynanacak bir oyun. Yani kendinizi Roblox'ta iyi görüyorsanız tavsiye etmem.
Spiderman olduk. Albay Gale doğuyor. Kaçıncı kez öldüm çok merak ediyorum. Arkadaşlar Albay Gale da bitirdi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mercimek kanalına abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.
Görüşürüz.